Merhaba arkadaşlar. Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Bu sene hiçbirimiz alışık olmadığımız bir e, süreçteyiz. E, biliyorum hepimiz e, kutlamalarda, aile büyüklerimizle birlikte olmaya, okul törenlerinde kutlamaya alışığız. Ama bu sefer öyle değil. Hiçbirimiz alışık değiliz bu sürece. Biliyorum hepimiz evdeyiz. Bazılarımız sıkılıyor olabiliriz. Ben de bazen sıkılıyorum. Ama bunun için bir çözüm buldum. Mesela kitaplar okuyorum, oyunlar oynuyorum, hayaller bile kuruyorum. Mes- bazen de anneme yardım ediyorum. Çoğunlukla da mutfakta. Hatta bazen yaratıcılığımı kullanıp kendim tarifler yapabiliyorum. Şimdi bu tariflerden birini sizlerle paylaşacağım. Tarifimiz için gerekli olacak malzemeler: iki adet yüz altmış gramlık konserve ton balığı, bir kutu konserve mısır, dört dolu yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı hardal, birkaç sap taze soğan ve bir avuç dereotu. Tehlikeli işlerde aile büyüklerimizden yardım almayı unutmayalım. Anne, şu soğanları doğrar mısın? Doğrarım. Bu sırada biz de ilk önce çatalla ton balıklarımızı eziyoruz. Sonrasında yoğurt ve hardalımızı ilave ediyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz.
Mısırımızı ilave ediyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz. Soğanlarımız ve maydanozlarımız hazır mı? Dereotlarımız.
Hazır.
Karıştırmaya devam ediyoruz.
Duru, dereotu pek sevmezsin ama bu tarifte hoşuna gidiyor sanırım.
Evet. Siz de pek sevmeyebilirsiniz ama bu tarifte gerçekten lezzetli oluyor. Karışımımız hazır. Siz bunu makarnayla ya da salatayla yiyebilirsiniz. Ama biz bugün daha güzel servis olsun diye kızarmış ekmeklere süreceğiz. Sonucumuzu da sürüyoruz. Ve işte hazır. İsterseniz tabağınızı da biraz süsleyebilirsiniz. Ben denedim. Mutlaka siz de deneyin. Çok lezzetli oluyor. Afiyet olsun. Hoşça kalın.